Baba, bana çocukluk anını anlatır mısın?
Anlatayım. Şimdi benim babam biz küçükken portakal alırdı.
Hı.
Bir sürü kardeşim vardı benim. Hepimiz böyle bir evin içinde yatardık. Akşam annem portakalları bize vermezdi. Önce yemeğimizi yerdik, karnımızı doyurduktan sonra herkese bir portakal dağıtırdı. Babam her zaman Washington portakal alırdı. Böyle arkasında böyle küçük küçük delikli gibi şeyler var. İçinde yavrular var. Yavru portakal dilimleri var. Ve biz kardeşlerimizle en eğlenceli oyunumuz, biz o portakalı kesmeden önce birbirimize böyle uzatırdık, yakalardık. Uzatırdık, yakalardık.
<laughs> Bana da fırlatma.
Ama ben ne yapıyordum biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
Talat abinin eğer portakalı büyükse ya da herhangi birinin büyükse, şimdi itiraf ediyorum kızmasınlar. Portakal atıyordum ya onlara. 12 bana geldiğinde büyük, ben diyordum tamam bu akşamlık oyun bu kadar diyordum. Kestiriyordum. Büyüğünü böylece alıyordum. Onların da ruhu duymuyordu. Ama eskide yokluk vardı. Bir portakal vardı. Ama biz çok mutlu çocuklardık.